على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve i'tisâmi illâ billah. Subhanellezî kâle fî kitâbihil kerîm ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allâh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Şehâdeten münciyeten min azâbillah. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Dâ'ina ilallah. Sallallahu teala aleyhi ve ala evladihi ve ezvacihi ve hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel eimmeti bil hak ümerâil müminîne Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali ve ala bakiyyeti's sahabeti ve tabi'îne lehum bi ihsânin ilâ yevmiddin. Rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecma'in. Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu azze ve celle fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: El-keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt vel acizu men etba'a nefsehu hevâha ve temennâ alallah. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâle kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, aziz ve muhterem cemaat, elhamdülillah 60 günlük bir aranın ardından bugün ikinci cumamızı idrak etmiş olacağız. Allah-u Teala Hazretlerine bizlere verdiği bu nimetlerden dolayı sonsuz hamdü senalar ederiz. Yani korona virüsü, bu imtihan bizlere şunu öğretti ki ahirete açılan kapılar olan şu mescitlere hasret kaldık. Ahirete açılan kapılara eşlik eden medreselere, Kur'an kurslarına, ilim halakalarına hasret kaldık. Elhamdülillah Allah-u Teala Hazretleri sadece şu anlık öğlen ve ikindi namazı da olsa mescitlerimize kavuşmayı bizlere, bu nimeti bizlere ihsan eyledi. Allah-u Teala Hazretleri hakkıyla yerine getirebilmeyi, kendisini hakkıyla ibadet edebilmeyi, kendisini hakkıyla tanımayı bizlere nasip eylesin diyerek hutbeme başlamak istiyorum. Okuduğum ayet-i kerimede Allah-u Teala Hazretleri şöyle buyuruyor. وَمَنْ اَرَادَ الْآخِرَةَ. Bir kimse ahireti isterse, yani ne demek ahireti isterse? Ahiret olan, ebedi yurdumuz olan ahireti gitmeyi isterse, yani orayı talep ederse. Bakın dünya demek ki meta'ul gurur buyuruyor ayet-i kerimelerin bazılarını Kur'an-ı Hakim'de. Yani ufacık bir şeydir. Dünyanın Allah-u Teala Hazretlerinin katında hiçbir değeri yoktur. Peki buna rağmen Yani bir kimse ahireti talep ederse ve sa'a, yani sadece talep etmekle kalmayıp bu hususta gayret gösterirse, ahirete giderken bize yanımıza, cebimize azık olarak neyi koyabiliriz deyip merak edip bu hususta gayret gösterirse bir kul leha, o ahiret için, peki işte onun sa'yeha, onun bu çalışması, onun bu gayreti ve huve müminun, onun imanıdır. Yani bu yani ve huve müminun derken ayet-i kerimede mümin olduğu halde. Yani bakın bu ne demek? Demek ki ahireti talep edecek hakiki kullar mümin olan kullardır. Yani bugün Yahudi ve Hristiyan da cennete girebilir diye bazı görüşler ortaya atılıyor. Bakın ayet-i kerime, kim mümin olduğu halde ahireti talep edip bu hususta gayret gösterirse buyuruyor Allahu Teala Hazretleri. Feulaike, işte onlar var ya, kâne sa'yuhum, onların bu gayretleri işte meşkura, yani onların bu gayretlerinin karşılığı muhakkak ve muhakkak ahirette onlara verilecektir buyuruyor Allahu Teala Hazretleri. Yani ahireti talep eden bir kimse nasıl bir çalışma içerisine girebilir? Burayı biraz açmak gerekirse, Kur'an-ı Kerim bilmiyorsa öğrenmek gibi, Kur'an-ı Kerim'in manasını bilmiyorsa gayret etmesi gibi, namazında sıkıntısı varsa, Ramazan ayı geçti, orucunda sıkıntısı varsa bunları tamamlaması gibi, yani doğru düzgün bir itikat ve salih amel işlemesi gibi bir kimse ahireti talep ederse bunun çalışması, bunun karşılığı ona ahirette elbette verilecektir. Peki ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peki Peygamberimiz bu ayet-i kerimeyi tefsir eder nitelikteki hadisi şerifinde bizlere şöyle buyuruyor. El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Peki el keyyisu zeki olan kişi, yani akıllı olan kişi, men öyle bir kimsedir ki, yani dane nefsehu, nefsini bastıran, nefsini terbiye eden, yani aklına her gelen şeyi yapmayan, işte nefis kişiye kötülüğü emreder, nefsi emmare değil mi? İnnen nefse emmâreten bis-sû buyuruyor ayet-i kerimede. Nefis insana muhakkak ki kötülüğü emredecektir. Peki bir kimse nefsini bastırıp nefsini yenerse, akıllı kişi nefsini bastıran kişidir. Ve amile lima ba'del mevt, ve ölümden sonrası için amel eden kimsedir. Peki vel acizu, zayıf olan kimse ise kimdir? Men öyle bir kimsedir ki etba'a, tabi kılıyor nefsehu, kendi nefsini, hevaha, isteklerine tabi kılıyor. Aklına ne eserse onu yapan kişidir. Ve temenna alallah. Böyle olduğu halde Allah'tan nedir? Ümit eden kimsedir. Yani Allah'tan bağışlanma uman kimsedir. Yani peki Allah'tan bağışlanmayı elbette umacağız. İnna Allaha gafurur rahim buyuruyor ayet-i kerimede. Allah gafurdur, çok affederdir, affedendir. Ancak bununla beraber ne yapacağız? Allah-u Teala Hazretleri'nin razı olduğu amelleri işleyeceğiz. Allah'ın rızasından uzak bir hayat sürüp de Allah'tan bağışlanma dilemek mümine yakışır bir amel değildir. İslam'ın temel esaslarından biri de Ahirete imandır. Kıyamet gününe, öldükten sonra dirilmeye, hesaba ve sonsuz bir hayatın varlığına inanmaktır. Ahirete iman, insanın niyetlerini, sözlerini, davranışlarını, kısacası her anını ve her adımını etkileyen eşsiz bir güçtür. Müminin hayatı, ailesiyle, komşularıyla, iş arkadaşlarıyla, canlı ve cansız bütün çevresiyle ilişkileri ahiret bilinciyle gerçekleşir. Ahirete imanı yürekten benimseyen mümin her işinde Rabbinin koyduğu sınırları ve onun rızasını gözetir. İmanın gereği olarak salih ameller işler ve güzel ahlakla kemale erer. Kendisini daima hesaba çeker, kötü sözlerden ve çirkin işlerden uzak durur. Hutbemi Allah-u Teala Hazretlerinin şu ayet-i kerimesinin mealiyle bitirmek istiyorum. Kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah inned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safi. Fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İnneke hamidun mecid ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesna'un.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salati, hayye alas-salah, hayye alel-felah, hayye alel-felah. Kad kâmetis-salatu, kad kâmetis-salah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.